Merhaba arkadaşlar, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümüyle karşınızdayım. Bölümü her yönüyle ele almaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi 4 yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü eşit ağırlık, baraj puanı ise 180. TYT'nin eşit ağırlık puanınızın oluşmasında %40, AYT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Tüm soruları çözmeniz gerekiyor. Tüm testlerden çözmeniz gerekiyor daha doğrusu. Ancak AYT'de sadece iki testi çözmeniz gerekiyor eşit ağırlık puanı için. Bu testler matematik testi ile Türk Dili ve Edebiyatı, Sosyal Bilimler 1 testi. Tabii ki AYT'de bulunan diğer testleri de çözebilirsiniz ancak bunlar sizin eşit ağırlık puanınızı etkilemez. Sadece sözel ve sayısal puan türlerini oluşturmuş olursunuz. Böylece isterseniz bu alanlardan da tercih yapabilirsiniz. Bölüm mezunlarının iş imkanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler Dışişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Sivil Toplum Kuruluşları, Siyasi Partiler ve Ticaret Bakanlığı'nda görev alabiliyor. Peki mezunlar ne iş yapar? Görevleri nelerdir? Ona bakalım. Ülkemizdeki ve dünyadaki siyasi olay ve olguları inceler. Bu olay ve olguların toplum yaşamına etkilerini ortaya çıkarır. Devletler arası politikaları takip eder. Devlet politikalarının insanlar üzerindeki etkilerini araştırır. KPSS atamak konusunda çok şanslı da şanssız da bir bölüm diyemeyiz arkadaşlar. Atama sayısı bakımından şanslı bir bölüm. Çünkü birçok lisans mezununa verilmeyen kontenjanlar veriliyor bölüme. Nitekim son 5 yılda bölüme toplamda 703 kontenjan verilmiş ve mezunlar 89 ve üzeri puanlarla kamu kurum veya kuruluşlarına atanabilmiş. Olası bir atamada siz de bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş 5500 lira civarında olacaktır arkadaşlar. Bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Yine ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık sizler için bölümle ilgili. Dilerseniz Google'a Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü elizan.net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.